En saçma aldatılmayı yaşamış olabilirim. Bir tane çocuk var. Sesi çok tuhaf, çok kalın. Bilmeyeyim. Benim artık eski olan sevgilim vardı. Sevgilim var sanıyordum. O kalın öküz mü neyse, nasıl bir sesi var adam. Kalın sese bir de benim eski sevgilimin olanın kalın sese düşkünlüğü mü var ne bilmeyeyim. Almış beni onunla aldatmış. Ona seviyormuş. Ben tam bana hemen ben bana direkt açıkça söyledi. Ben de tamam dedim, geçtim. Keşke o çocuğu dövseydim dedim şimdi. Çocuğun da suçu yok ki. Bir şerefsiz sen aşık olursan o da seni aldatırmış. Böylemiş. Boşver zaten güzel. Güzel de değildi diye diyeceğim güzel. Bu tiple de bana bakması ben de beklediğime pişmanım. Şu tipime bakın bir. Zaten çirkin. Kız, hiç kız da bana bakmaz. Çok çirkin. Zeki desen zeki de değilim. O kız bana nasıl bakmıştı ben de. Bir de zaten iddia oyuncağı olmuşum. Arkadaşlarla iddiaya girmişler. Bin lirasına. 1000 lirasına da iddiayı ilk kez duyuyorum. Orta sınıf 9'da duydum. 9. sınıfa geçtiğinde hemen bunu da ben öğrenmiş oldum. Çocuğun sesi kalın diye aldatıldım. Sevgilim de düşününce bir çocuk bile de tek sesi kalın diye beni aldattı. Çocuk ne zengin, ne güzel giyim. Tek sesi kalın diye, çok kalın diye beni aldattı. Sesi kalınları beğeniyorlar.